Sence bu ses hangi kuşa ait? İpucu 1. Kanatları nispeten büyüktür ama uçmak için kullanmaz. İpucu 2. Yumurtası büyüktür. Ancak vücut boyutuna göre yine de küçük. İpucu 3. Belirgin bir eşeysel dimorfizm vardır. Dişiler erkeklerden farklıdır. İpucu 4. O kadar hızlı koşar ki bir atı bile hızla geçebilir. İpucu 5. Ataları Gondwana adlı süper kıtada yürüyordu. Sence bu hangi kuş? Hadi, 10 saniye düşün. Altıncı ipucu. Uzun boynu ve uzun bacakları tüysüzdür. Tahmin ettin mi? Emin misin? Evet, doğru bildin. Aferin. Bu devekuşu. Struthio camelus. Bu muhteşem bir kuştur. Gururlu duruşu ve tetikteki bakışlarıyla devekuşu, aşırı ortamlarda hayatta kalmanın ustasıdır. Uçamasa da, hızı ve dayanıklılığı sayesinde kara üzerinde üstünlük kurar. Devasa yumurtaları ve evrimsel geçmişi, Afrika'nın farklı kültürlerinde mitlere, sanata ve sembollere ilham vermiştir. Dünyadaki kuşların olağanüstü çeşitliliğini ve şaşırtıcı uyum yeteneklerini hatırlatan yaşayan bir semboldür. Daha basit ve eğlenceli bilim için Antropoceno kanalına abone olmayı unutma.